Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese. I swear I'm addicted to blue cheese.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Ya bunda aç yok. Aç yok la. Abi bunda aç. Heh, tamam.
Bir baygın.
Nerede?
Oo, bir ve üç attım, çok güzeldi.
Nerede?
Adam.
Nerede?
Bizi arkalamaya çalışan da var. Burada adam.
Nerede?
Tamam, buradakiler öldü. Bizi arkalamaya çalışan var. Az sonra buradan çıkacak herhalde.
Mark.
İki ekip çalışırken üçüncüye bok düşer şebap ya. Neyse.
Bu benzinlikte de olabilirler.
Nerede?
La oğlum niye leş vermedi?
Ay. Ay öldüm.
Valla aldım ben ben. Ben aldım eşleri. Ya adamlar.
Abi sana.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı neye.
Siz niye?
Ha?
Ay. Ay ay ay.
Fa- Fatih dedi adamlar ne uğradığını şaşırdı.
Lan bu kim?
Fatih öldü. Düştü.
Bu kimdi? Ya beni bitirmeye oynuyor. Beni bitirmeye oynuyor ya. Böyle bir şey yok.
Bomba salla Fatih. Bot ne be?
Geliyor.
Habela ha. Habela ha. A K M de senden kurban.
O yerimizi öğrendi şimdi. Çatta uzanıyor abi galiba. Aynen. Abi
Get in the car.
indireyim mi indireyim mi? Neyse. Güzel maçtı abi, eline sağlık.
Önümüze gel. Şu solda var adam.
Sağdaki botmuş abi.
Balkonda.
Balkonda.
Balkonda adam.
Gelin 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 gelin.
Bombala.
Dikkat et Arif'im.
Gir.
Bomba attım. Bir dakika bomba attım. Bir dakika.
Yok. Herhalde bu tekti.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kanka
Adamlar patat.
Ay ay ay.
öldün sen. Öldün, ben öldün ya.
Yok yok yok.
Şey olmaz abi ya, en azından gibi.
Adamdı. Hileyi atan, şeyi atan adamdı. Yo yo araç var.
Seyahatan yılanlıyormuş.
Adamlar inmiş abi bu arada.
Adamı görüyorum.
Çok yaptı kanka. Çok iyi Fatih.
Nerede?
Tek kişi mi bu? Kanka tek kişiymiş ha.
Oğlum bu nasıl düşmedi?
Ağaç arkası abi. Aracın ilerisindeki ağaçta.
Marked a location.
G G abi G G.
İşaretlemiş, ben oraya bakıyordum lan. yüz seksen metre gösteriyordu.
Yok lo, çok çok leş yok.
Abi vallahi sen
Çok.
Ar biraz daha arkaya gitmem lazım onu görmem için. Ha bak orada adam abi.
Emin misin?
Hadi gidelim.
The location.
Abi.
Abi adam o evde.
Watch out!
Hayır sen düştün mü?
Arif arabaya atla gel Arif.
Öldün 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 öldün.
Hadi geliyorum geliyorum.
Yahu oradaki ve o en son öldürdüğünüz var ya.
Devam et Arif.
Beni bitirmeye oynadı ya.
Ya kırk, kırk leş olsaydı güzel olurdu.
Abi o yüzden söylüyorum ya, ikiye iki ayrılalım bence.
Aldım onu.
Biz skula gidiyoruz Arif.
Fatih benim baygın nerede?
Burak hangardan mı sıktı?
Yo yo yerde uzanmış.
Hani lan?
Ortada yerde.
Yaklaşalım mı abi?
Hı?
Yaklaşalım mı?
Nereden yaklaşacağız Arif?
Aynen aynen.
Abi
Ses var.
Oğlum adam lan.
Groza var abi. Alacaksın mı? Aa var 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 var.
Adam var, adam var, adam. Arif geri gel Arif.
Bir dakika abi.
Öldü öldü piç.
Arif. Arif şeyi at, şeyi at, şeyi at.
Zımbırttı.
Yanımda.
Şeyi atın.
Arif önündeydi adam.
Adam kulübe arkası.
Watch out!
İki baygın.
Bu evin arkasında adam var.
Öldüler.
Ben atacağım Fatih bekle.
Get in the car.
He?